Tüm dünyayı sarsan koronavirüs salgını döneminde en çok ihtiyaç duyulan maske ve dezenfektan üretimi yapan meslek liseleri bu kez deprem bölgesinde ihtiyaç duyulan malzemelerin karşılanması için kolları sıvadı. çekmeceye Doktor Oktay Duran Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi öğrenci ve öğretmenleri deprem için karton bardak ve kağıt havlu üretiyor. Önce tasarladılar sonra da üretime geçtiler. Meslek lisesi öğrencileri depremzedelerin ihtiyaçları için kolları sıvadı. Depremzedelerin ihtiyaçları için birçok meslek lisesinde öğrenci ve öğretmenler gönüllü oldu. O okullardan biri de küçük çekmece doktor Oktay Duran Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi tamamen gönüllülük usulüyle öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, idarecilerimiz okul aile birliğimiz, velilerimiz bizlere destek oluyor. Bölgedeki ihtiyaçları göz önünde bulunduran okul yönetimi yardım için bakanlığa başvuru yaptı ve ardından hızla üretime geçildi. Okul olarak biz ne yapabiliriz? Düşüncesiyle bakanlığımızın desteği, il milli eğitimimizin desteğiyle bardak üretme makinesini aldık ve çalışmalara hızla başladık. Üretimi Gerçekleştiriyoruz. Sırflarındaki bilgisayarlarla ürünlerin taslaklarını çıkaran öğrenciler, hazırladıkları tasarımları atölyeye gönderiyor. Ardından ürünler tezgahlardan çıkmaya başlıyor. <laughs> Gece gündüz nöbetleşe çalışmalarını sürdüren öğrenci ve öğretmenler üretim kalemlerini çoğaltmayı planlıyor. Kağıt havlu üretiyoruz. Bunun yanında çorba kasesi üretmeye de başlayacağız. Çalışmalarımız hızla devam ediyor. Öğrenci ve öğretmenler ihtiyaç oldukça üretimlerini sürdürmeyi düşünüyor.